Bu hafta sizlere Kona N-Line'ı tanıtmaya çalışacağız. Biliyorsunuz daha önce Kona'yı anlatmıştık. Dizel versiyonunu, performansını, donanım özelliklerini ve tasarımından bahsetmiştik. Bu hafta ise daha sportif bir versiyon olan Kona N-Line konuğumuz. Hyundai N departmanını kurarak daha sportif, daha performanslı, daha çekici otomobiller üretmeyi amaçlamıştı. İşte o departmanın ürünlerinden bir tanesi Kona N-Line. Karşımızda ve gördüğünüz gibi Kona ile kıyasladığımızda daha çekici, daha sportif, daha agresif bir yapıya sahip. Bunu nasıl sağlamışlar ondan bahsedeceğiz. Aslında aynı otomobil gibi gözükse de bazı farklılıklar var. Önce ben dış tasarımdaki farklılıklardan bahsetmek istiyorum. Daha sonra tabii ki aracın içine geçeceğiz. E, o performansı pistte nasıl veriyor onu göreceğiz. Trafiğe kapalı bir alanda İzmit Körfez pistindeyiz. Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu'nun e, işletmiş olduğu buradaki kurallara uygun tüm e, korunaklı tedbirlerin alındığı bir alandayız. Bu alanda da N-Line'ı kullanacağız özel bir konuğumla. Evet, aracın hemen ön tarafına bakalım. Ön tarafta görmüş olduğunuz gibi daha belirgin bir ızgara var. Çünkü yeni bir tampon tasarımı ve yeni farlar var. N-Line'da hem önde hem arkada L E D farlara yer verilmiş. Bunun da daha şık gözükmesi sağlamış aracın. Ve burada gördüğünüz gibi hava giriş kanalları var. Bu kanallar aynı zamanda hem iyi bir aerodinami sağlıyor, aerodinamik katsayısını düşürüyor aracın, hem de lastiklerin, frenlerin, disklerin soğumasını sağlıyor. Lastikler demişken N-Line'da hemen lastik ölçülerine de bakalım. E, farklı bir jant tasarımı var. iki yüz otuz beş, kırk beş, on sekiz ebadında lastikler kullanılmış. Tabii ki düşük profilli lastikler N-Line'a virajlarda biraz daha iyi bir tutunma sağlıyor. N-Line logosunu hemen aracın yanında, çamurluğun sonunda, kapıya doğru olan bölgede görüyoruz. Gördüğünüz gibi çok çarpıcı bir renge sahip. Kırmızı renkle tasarlamışlar. Siyah aynalar, parlak kapaklı aynalar güzel bir kontrast oluşturuyor. Kona N-Line'da gördüğünüz gibi dodikler, alt marşpiyeller de yine gövde renginde tasarlanmış. Ee, Kona'da bunlar farklı renkte oluyordu biliyorsunuz. Daha outdoor bir hava katıyordu. Arkaya doğru geldiğimizde az önce söylediğim gibi arkada da L E D stop grubunu görüyoruz. Ve arkada kocaman bir difüzör benzeri bir parçamız var.
Sağ tarafta çift egzoz çıkışları yine e, aracın performanslı yapısına vurgu yapıyor. Evet, arkada bir nokta altı T yazısını görüyoruz. Kaputun altında bir nokta altı litrelik turbo beslemeli benzinli bir motor var. T G D I olarak geçiyor ve yüz doksan sekiz beygir güç üretiyor. Birazdan teknik detaylara da değineceğim. Aracın biraz da içine bakalım. Dışarıdaki farklılıklar bu şekilde. Bakalım içeride neler var. Evet, anahtarsız giriş ve çalıştırma sistemi var. Aracın hemen içine baktığımızda kırmızı dikişli direksiyon dikkatimizi çekiyor ve N logosu hem direksiyonda hem de vites topuzunun üzerine yerleştirilmiş. Aynı zamanda bu N logosunu koltuklara da işlemişler. Koltuklarda da kırmızı dikişler var. Daha sportif görünmesi adına. Bu kırmızı temasını içeride devam etmişler havalandırma kanallarında gördüğünüz gibi. Onun dışında fazla bir değişiklik yok açıkçası. Direksiyonun arkasından bu pedallar yardımıyla da vitesi değiştirerek daha sportif, manuel bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Şimdi bir detay daha var. Onu da hemen göstereyim. Bu Kona'da da göstermiştik aslında. Buradaki Drive Traction e, modu. Bu mod sayesinde aracımızı Eco, normal ve Sport modlarda kullanabiliyoruz. Ekranda da zaten e, değişiyor göstergeler. Traction aldığımızda ise yine üç farklı zeminde aracın tutunmasını sağlayacak sürüşü ayarlayabiliyoruz. Aracın iç yapısına baktığımızda Kona'dan çok fazla farklı değil dediğim gibi. Hemen hemen her şey aynı ama daha sportif bir görsele sahip olduğunu söyledik. Şimdi gelin motordan bahsedeyim ben size. Sonra da özel konuğumu çağıracağım. Özel konuğumla beraber N-Line'ı İzmit Körfez pistinde deneyeceğiz. Hemen motorumuza bakalım. Görmüş olduğunuz gibi turbo beslemeli G D I benzinli motorumuz var demiştik. yüz doksan sekiz beygir güç üretiyor. Bunu altı bin devir dakikada sunuyor. iki yüz altmış beş Newton metrelik tork değerine sahip. Peki sıfırdan yüze bin dört yüz dokuz kilogram ağırlığındaki Kona'yı ne kadar da taşıyor? yedi nokta yedi saniye, aslında çok da iyi bir derece değil, onu söyleyeyim. Daha yedinin altında bir zaman olmasını açıkçası beklerdim. Aracın maksimum sürati saatte iki yüz on kilometre ve yakıt tüketim verileri fabrika verisine göre karma kullanım beş nokta altı litre ama şehir içinde aracı kullandığımda yedi buçuk litrelik bir tüketim değeriyle karşılaştım. Tabii ki böyle bir pistte gazlamadığınız sürece gazladığınızda tüketim değeri daha da yukarılara çıkacaktır. Şimdi karşınızda motor sporlarının efsanevi ismi Volkan Işık.
Bir pandemi selamı yapalım şöyle.
Evet, hoş geldin Volkan.
Hoş bulduk.
Bugünkü aracımız bu. İlk bakışta neler hissettirdi sana, neler düşündürdü?
Bir defa <laughs> kırmızı çok güzel. Ateş gibi yanıyor. <laughs> Bu otomobili merak ediyorum. Ben e, bir süredir takip ediyorum, görüyorum. Bir merak vardı bende. E, İlk günden itibaren, yollarda görmeye başladığımdan itibaren nasıl? Hatta ben bir iki tane de dört çeker olduğunu yazan bir modeller gördüm. Oradan daha çok ilgimi çekti. Nasıl? Dört çeker, işte kaç beygir, biraz yan gider mi bu falan diye hep bir e, incelemek istedim ama bir türlü fırsat olmamıştı.
Kısmet bugüneymiş.
Ama bu dört çeker değil.
Yalnız değil. Evet, bu dört çarpı iki N-Line serisi daha performanslı.
<laughs> Evet.
yüz doksan sekiz beygir. Hep onun altını çiziyoruz. Birazdan sen bize bunun gerçekten yüz doksan sekiz beygir olup olmadığını, neler hissettirdiğini eminim ki anlatacaksın.
Yani N-Line Sport Edition, yani e, özel, e, güçlü ve haliyle beklenti hem süratli hem de ne kadar sportif.
Evet. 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 Şimdi böyle baktığında gündemimiz biliyorsun aslında S U V'lere olan talep artıyor.
Onlara bakacağız.
Herkes aile otomobili, S U V alalım falan.
Evet.
Bunu hem aile otomobili olarak kullanıp hem de biraz performans duygunu tatmin edebilirsin ama ne kadar edebilirsin sorusunun cevabını sen bize vereceksin.
Evet, ben de giderek S U V otomobillerde daha rahat ediyorum. Yani öyle. Yani eee,
Neden acaba? <laughs> Yani şöyle yan yana durunca anlaşılıyor değil mi?
<laughs> yani ben de evet hem S U V olsun istiyorum, daha yüksek tavan, hem de biraz da yani normal otomobilde, biraz sportif otomobillerde e, aradığımız özellikleri de istiyorum. Yani yeni nesil otomobillerde böyle bir beklenti var.
Evet.
E, rahatlık ve aynı zamanda güç ve sportiflik hepsi bir arada.
Bu şimdi segmentinde tek diyebilirim. Bu segmentte, e, böyle bir güçte bir otomobil şu anda yok. E, Kona N-Line'la, e, daha doğrusu Hyundai Kona N-Line'la bunu yapmış durumda. E, sözü fazla uzatmadan ben hemen direksiyonu sana bırakayım. Ben her zaman olduğu gibi sağ koltuktaki yerimi alayım.
Sağ koltukta. Evet.
Yol notlarını vereceğim.
Biraz ufaktan başlayalım.
<laughs>
Evet. Kemerleri takalım.
Önce ne yapıyoruz?
Önce bakayım motor sıcaklığına. İyi, minik bir tur atı, atıyoruz. Ee, böyle bir tanışma turu yapıyoruz.
Senin her zaman klasik.
Evet. Bir normal.
Peki tanışma turunda bir ilk izlenimlerini öğrenebilir miyim? Yani bindin, e, nasıl buldun? Göstergeler dijital. Burada multimedya ekranımız var, renkli.
Artık zaten <laughs> olmazsa olmaz o. Her otomobilde var.
Evet.
Ya içi, evet, yükseklik iyi. İçinde ben rahatım. Böyle otomobilleri seviyorum. Ee, içinde rahatım. Ee, biraz yumuşak gibi. Yani beklentimden yumuşak. Süspansiyon. Ee, biraz e, beklentimden yumuşak gibi. Göreceğiz bakalım. Bu yüz doksan beygiri biraz kullandığımız zaman hakim olabilecek miyiz otomobile?
Şimdi ben dış tasarımda farkları anlattım. Tampon, farlar, bir de işte N-Line logoları, yazılar, işte dikişler falan. Biraz böyle bir süs var. Ama senin dediğin gibi tam yüz doksan sekiz beygir, neredeyse iki yüz beygire yakın bir araç. Ee, iki yüz altmış beş Newton metre torku, e, bence iki yüz beygir için biraz düşük diye düşünüyorum.
Ciddi bir beygir. Ya olabilir, evet. Biraz daha iyi, iyi yani üç biraz daha olsa daha iyi olurdu ama kötü değil, iyi. Ee, kilosu nedir bunun?
bin dört yüz dokuz kilogram. Şimdi bir özelliğine daha burada hemen değinelim. Ee, ben ilk girişte söyledim seyircilerimize. Burada direksiyonun yanındaki Drive ve Traction modları sayesinde sürüş ve çekiş sistemini farklı modlarda ayarlayabiliyoruz. Şimdi ben basayım. Drive'de gördüğün gibi, e, burada Eco, normal ve Sport modları var. Şu an normalde biz gidiyoruz ama sen ısınma turunu attıysan bunu hemen
Evet, yok yok yok. Isınma turunda yani giderek e, normal modda gazlayacağım.
peki tamam spor.
Sonra spora almak istiyorum ki arada nelerin değiştiğini de anlamam lazım.
Evet.
Sadece sadece motorun programında bir değişiklik yoksa başka bir şeye etki ediyor mu?
Evet.
Ee, biraz biraz.
Şu an normalde gidiyoruz. E, Traction'da de biliyorsun işte o snow mud gibi e, değişik zemin şartlarına göre aracı ayarlayabiliyorsun.
Yani iki yüz beygir bir otomobile göre esasında konfor ön planda tutulmuş bir süspansiyona benziyor.
Hı hı.
Ee, yumuşak, e, haliyle e, sportif hareketlerde e, yavaş kalıyor.
Hı hı.
İlk izlenim o.
Hı hı.
E, mesela biraz bir minik bir bump olsa orada bir zıplama hareketi yapıyor.
Hı hı. sıfır yüz hızlanması yedi nokta yedi saniye. Ee, ben de bunu biraz yüksek buldum. Biraz daha iyi olması lazım diye.
Evet, daha iyi olması lazım değil mi? Ben de şimdi kullanırken hissettiğim şeylerden bir tanesi o. Ee, yani hızlanma pek yüz doksan beygir gibi değil. Çok esniyor, görüyorsun değil mi?
Evet, evet.
Yani şimdi modu değiştirir misin?
Spora mı geçelim?
Evet, spora geçelim.
Hemen sporu alıyorum. Şu an sporttayız. Bir şey hissettin mi virajda?
Na, hissetmedim. Yürümede de pek bir şey yok. Yani davranışı değişmedi. O zaman sadece ilk andaki gaz responsu, yani e, etkileşimi farklı, tepkisi farklı.
Tepkisi.
Herhalde yani o sadece onu etkiliyor herhalde. Ekstra bir canlılık yok makine. Aynı.
Yani üst devirlerde giderken, hızlı giderken çok farkı alamadım diyorsun.
Yok, anlamadım.
Çok esniyor ya. Mesela frende de çok öne e, şey yapıyor.
Burnu yatırıyor değil mi?
Burnunu yatırıyor. Sürüş dinamiğini etkiliyor. Süspansiyonun yumuşaklığı. Fazlası fazla <laughs> yüklenemiyorsun.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Sağda senin yanında otururken ben bunları daha fazla hissettim. Yani ben kullanırken bu kadar hissetmemiştim.
Değil mi? Aracın aracın bu hareketleri değil mi?
Evet, evet, evet.
Sağa sola yatması ve öne frende yatması.
Evet. Evet.
Mesela öne frende çok kapaklanıyor. Ama yani gaza bastığım anda virajın içerisinde iyi çekti içeri yani.
Kafayı alıyor.
Evet, kafayı içeri alıyor. Öyle kafadan kaymasını bekliyordum.
Evet, senden şimdi bir bu kadar turdan sonra bir Kona değerlendirmesi alalım. N-Line versiyonu yüz doksan sekiz beygir, iki yüz altmış beş Newton metre. Dış tasarım özellikle rengiyle çok çekici.
Evet, otomobil, otomobil son derece e, yeni nesil bir görüntüsü var.
Peki, e,
Çok dinamik bir görüntüsü var. Renkle falan da çok hoş.
hı hı.
E, yüz doksan sekiz beygirde rakam olarak duyduğumuz zaman gayet etkileyici.
Peki etkileyici.
Yani yürüyüş de iyi tabii ki ama yüz doksan sekiz deyince özellikle bin dört yüz kilo bir araçta biraz daha fazla olabilir sanki. Yeni emisyon değerlerinden herhalde e, motor çok kısıldı. E, daha, daha canlı bir performans bekliyordum açıkçası. Ha, burada elektronikler açık.
Evet.
E, elektronikler açık ama kafadan kayması nispeten biraz oluyor. Şu ana kadar ama yaptığımız hareketlerde şey olmadı. Zaten çok dalgalanıyor. Viraja geldiği zaman sert hareketler ve sportif hareketler yapamıyorsun. Ciddi dalgalanıyor araç.
Peki şeyi, e, kafadan veya arkadan kaymaları nasıl değerlendiriyorsun?
Şu ana kadar arkadan hiç kıpırdama yok. Çünkü çok esneme var.
Hı hı.
O yüzden bazı hareketleri, e, aşırı sert yapmadım şu ana kadar. Esnemeden dolayı. E, ve arkası hiç şey yapmadık. Galiba şu anda elektronik devreye girdi. Elektroniği kapatabiliyor muyuz?
Hı hı. Yok.
Kapamıyor.
Yok.
Böyle kullanacağız.
Evet. Tabii ki biliyorsun güvenlik sebebiyle artık, e, otomobillerde bu elektronik sistemler sürücülerin fazla sert hareketler yapmasına müsaade etmiyor.
Evet. Özellikle şigana gelirken biraz fren yaparken tabii çok abartamıyorum. Çünkü çok fazla öne yığılıyor otomobil.
Evet. Evet.
Ya bu da frende sadece önlerin çok kuvvetli olması gerektirir.
Fren dozlamasını nasıl buldun?
E, bir, iyi. Yani e, özellikle bu meşhur sağ viraja gelirken biraz daha sert bir fren yapıyorum.
Hı hı.
Orada iyi performansı tabii esnemeden dolayı, yani şu yani öne çok yattığından dolayı bir parça kayıp var ama yine de dengesini o yeni pozisyonda bulduktan sonra, yani öne doğru yığılma olduktan sonra yeni pozisyonda dengeyi bulduktan sonra e, performansı iyi.
Hı hı. Evet, o zaman e, Hyundai'nin N departmanının e, bu N-Line'ı aslında he, ağırlıklı olarak aileler için ama biraz da sportif duyguyu tatmak isteyenler için tasarladığını söyleyebiliriz. Tam sportif bir yapısı yok Kona N-Line'ın.
iki yüz beygiri duyunca tabii biraz daha sportif bir beklentim vardı ama bu normal bir aile otomobilin biraz güçlüsü. Geri kalan her şeyi e, normal standart bir davranışı var.
Evet, gördüğün gibi dijital ekran, işte Apple CarPlay özelliği, telefonunuzu buraya bağlayabiliyorsunuz. Bütün hani bugünkü müşterilerin bekleyebileceği, otomobil kullanıcılarının bekleyebileceği özellikler var. Ee, güzel bir S U V, çekici bir S U V. Hafif performansla tatlandırmaya çalışmışlar.
Biraz beygirle tatlandırmaya çalışmışlar.
Evet.
Biraz otomobil sollamalarda daha <laughs> iyi, daha rahat sollayabileceğiniz bir otomobil.
Kona'nın pistteki performansını nasıl özetlersin Volkan?
Yani güzel bir S U V, yani rahat ama bir aile otomobili. Yani biraz daha güçlü bir aile otomobili. Dış görüntüsü de çok hoş. İlk günden beri zaten <laughs> takipteyim.
Hı hı. E, dezavantajı dört çarpı iki oluşu, önden çekiş.
Ee, evet, dört çarpı şimdi bu, bu süspansiyonda dört çarpı dört olsa ne kadar e, etkili olur?
dört olsa
Çünkü bayağı bir konfor amaçlı yapılmış.
hı hı.
Benim umduğum zaten acaba bu yan gider miydi vardı ya.
Evet.
Yani <laughs> bence yani biraz zor. Dört çeker bile olsa bu süspansiyonla zor. Güzel, yakışıklı, e, dinamik e, görüntüsüyle hoş bir otomobil. Ama aile otomobili.
Evet, e, uzun boylu kullanıcıların da rahat oturabildiği, rahat edebildiği.
Evet, o süper, o tam benlik.
<laughs>
O süper, tam benlik.
Evet sevgili seyirciler, e, Opet test köşemizde bu hafta sizlere Kona N-Line'ı Volkan Işık'la beraber, rally dünyasının efsane ismiyle beraber anlatmaya çalıştık. İzmit Körfez pistinde e, federasyonumuzun e, değerli katkılarıyla bu testi tamamlamış bulunuyoruz. Biz bir iki keyif turu attıktan sonra e, pistten ayrılacağız. Umarım e, Kona N-Line'ın hem sürüş performansını hem özelliklerini sizlere anlatabilmişizdir. Bir başka testte buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın.